Merhaba arkadaşlar. Ee, yine daha önceki derslerde e, buharlaşmadan ve iyonlaşmadan bahsetmiştik. Bu derste de biraz kaynamadan bahsedeceğiz. Ee, sonra birkaç tane, Allah düşüyordum. Birkaç tane soru çözüp e, devam edeceğiz gençler. E, kaynama dediğim şey, e, ağzı açık bir kapta bir maddeyi ısıtırsanız eğer buhar basıncı dış basınca eşit olduğu anda kaynama gerçekleşir arkadaşlar. Kaynama sırasında buharlaşma sadece sıvının yüzeyinde değil, sıvının her yerinde olur. Zaten e, hani e, bir maddeyi kettle'da kaynatırken, suyu kaynatırken içerisindeki o fokurdamayı görürsünüz. Neden? Çünkü bütün moleküllerin kinetik enerjisi artmıştır ve her yerinde bir buharlaşma meydana gelir. Yine buharlaş, buhar basıncına etki eden, etki eden faktörler gibi kaynama noktasına da etki eden bazı faktörler var. Zaten önceki dersimizde ne demiştik? Buhar basıncıyla kaynama noktası e, birbirinin tersi demiştik. Yani kaynama noktası yükselirse buhar basıncı azalacak demiştik arkadaşlar. Sıvının cinsi buhar basıncına da etki ediyor biliyorsunuz. Sıvının cinsi moleküller arasındaki çekim kuvveti. Moleküller birbirine ne kadar sıkı tutunuyorsa onu buharlaştırma, onu kaynatma o kadar zordur arkadaşlar. O yüzden moleküller arası çekim kuvveti artarsa kaynama noktası artar. Moleküller birbirine gevşek bir şekilde tutuluyorsa, yani moleküller arası çekim kuvveti küçükse eğer kaynama noktası azalır diyeceğim arkadaşlar. Dış basınç, eğer ki dış basınç artarsa kaynama noktası artar, dış basınç azalırsa kaynama noktası azalır. Zaten bunu her seferinde sudan örnek veriyoruz. Şöyle bir düşünün, hani şu bir dağ çizeceğim size. Şurasının bir dağ olduğunu düşünün. Şurada su, şöyle yazacağım, su daha düşük, düşük sıcaklıklarda kaynar. Neden? Aslında dışarıdaki basınç düştüğü için arkadaşlar. Şuraya bakıyorum. Şuradaki maddeye etki eden dış basınç bu kadardır. Ama şuradaki maddeye etki eden dış basınç bu kadardır. O yüzden dış basınç artarsa eğer, dışarıdan bir basınç yaparsa, yani dışarıdaki basıncı arttırırsam kaynama noktası artacak. Zaten kaynama için ne diyorum ben? Buhar basıncı dış basınca eşit olduğu anda kaynama gerçekleşir diyorum. E, o zaman dış basınç ne kadar fazlaysa ona ulaşmam o kadar zor olacak. Yani dış basıncı arttırırsanız kaynama noktası da artacak diyorum. Sıvının saflığı buhar basıncını etkilediği gibi tabii ki kaynama noktasını da etkiliyor. Eğer ki bir sıvıda uçucu olmayan bir madde çözerseniz, tuz, şeker, e, uçucu olmayan maddeler, Kaynama noktasını yükseltir gençler. Eğer uçucu bir madde çözerseniz etil alkol olur, eter olur, metil alkol olur. Herhangi bunlardan uçucu bir madde çözerseniz de o yüzden o zaman da kaynama noktası azalacak gençler. <clears throat> E, sıvının miktarı, ısıtıcının gücü, karıştırma, yüzey alanı, sıvının ilk sıcaklığı benim kaynama noktama etki eden şeyler değil. Bunlar sadece kaynama süresini değiştiriyor arkadaşlar. Yani ben bir litre su aldığımda aynı deniz seviyesinde bir atmosfer basınçta olduğunu düşünün. bir litre su da yüz santigrat derecede kaynar, iki ton su da yüz santigrat derecede kaynar. O yüzden e, sıvının miktarı benim için önemli değil. Isıtıcının gücünü arttırırsanız eğer e, bir litrelik bir suyu atıyorum bir ısıtıcıyla e, bir saatte, bir saat çok fazla oldu, beş dakikada kaynatıyorsanız diğer bir ısıtıcıyla daha fazla enerji veren bir ısıtıcı kullanırsan da iki dakikada kaynatabilirsin. Eğer ki içine bir şey karıştır, hani içindeki maddeyi karıştırırsam da kaynama noktasını sadece e, süresi, yani kaynamanın süresini azaltacak. E, ilk sıcaklık da keza öyle süreyi değiştirecek. sıfır santigrat derecedeki bir suyu kaynatmak kırk santigrat derecedeki bir suyu kaynatmaktan daha zor. O yüzden sıcaklığı ne kadar düşükse sıvının kaynama süresi uzayacak arkadaşlar. Aynı ortamda kaynayan bütün sıvıların buhar basınçları eşittir. Neden? Çünkü biraz önce de söyledik. Her defasında söylüyorum. Kaynama dediğim şey sıvının buhar basıncı dış basınca eşit olduğu anda gerçekleşen bir e, olay. O yüzden aynı ortamda siz e, yağ koydunuz, etil alkol koydunuz, su koydunuz, e, herhangi başka X maddesi koydunuz. Hepsi burada şu anda kaynıyorsa eğer buhar basınçları hepsi aynı ortamda olduğu için hepsinin buhar basıncı dış basınca eşittir. Yani aynı ortamda kaynayan bütün sıvıların buhar basıncı birbirine eşit olmak zorunda. Ee, şurada bir soru vermiş bana. Soruda X, Y, Z maddelerinin e, buhar basınçlarını vermiş. Buhar basınçları ve sıcaklık grafiğini vermiş. Tabii ki şöyle yazmamışım. Bir atmosfer basınç altında bulunan diyor. Şimdi bir atmosfer dış basınçtan bahsediyor. Bir atmosfer basınç, atmosfer basıncı dediğim şey yetmiş altı santimetre civa basıncı eşit. Ya da bir atmosfer basınç dediğim şey yedi yüz altmış milimetre Civaya eşittir arkadaşlar. Gazları işlerken göreceğiz. Şimdi bakıyorum, o zaman şurada, şurada kaynama gerçekleşmiştir değil mi? Şuradaki buhar basınçları dış basınca eşit. Çünkü dış basıncın bir atmosfer olduğunu söylemişti bana. E buradaki buhar basınçları da yedi yüz altmış. O zaman şu noktadaki şunlar benim kaynama noktam. Yani Z'nin kaynama noktası yüz seksen santigrat derece, Y'nin kaynama noktası yüz on santigrat derece, X'in kaynama noktası da yetmiş iki santigrat derece. Bir atmosfer basınç altında olduğu bir ortamda. Şimdi bakıyorum aşağıdaki yargılardan hangisi doğrudur? Sıvılar için hangisi doğrudur diyelim. Şurada doğru olanları bulalım. Y sıvısının kaynama noktası yüz on santigrat derecedir diyor. Aynen, yani e, bu ortamdaysa, eğer bir atmosfer basınç altındaysa buhar basıncı dış basınca eşit olduğu için kaynıyordur. Şu, şu dakikada kaynıyordur. Bu doğru bir öncül. Moleküller arası çekim kuvveti en fazla olan Z'dir diyor. Şimdi moleküller arası çekim kuvveti ne kadar fazlaysa e, sıvının kaynama noktası o kadar yüksek olması gerekiyor. O yüzden kaynama noktası yüksek olan maddede moleküller arası çekim kuvvetinin fazla olmasını bekliyorum ben. O da Z demiş zaten. Evet, benim için de yüz seksen santigrat derece kaynama noktası yüksek olanın moleküller arası çekim kuvveti fazlaydı. Doğru. Aynı ortamda kaynamaya başladıklarında buhar basınçları yedi yüz altmış milimetre civadır. Aynen. Kaç tane sıvı olursa olsun, eğer aynı ortamda kaynıyorlarsa, kaynama anındalarsa e, hepsinin buhar basıncı dış basınca eşit olmak zorunda. Dış basınç da bir atmosfer demişti bana. Bir atmosfer yedi yüz altmış milimetre civaya eşit basınç olarak arkadaşlar gazları işlerken dediğim gibi göreceğiz. Buharlaşma ve kaynama arasında e, farkları e, bazen sorularda çıkabiliyor ve karıştırabiliyorsunuz. O yüzden bunları yazmak istedim. E, buharlaşma dediğim şey e, sıvının sadece yüzeyinde gerçekleşiyor. Sıvının yüzeyindeki yeterli kinetik enerjiye sahip moleküller sıvıdan ayrılıyor ve buharlaşıyor. Ama kaynama dediğim şey sıvının her yerinde gerçekleşiyor. Yani sıvının yüzeyinde diye bir şey yok. Bir fokurdama oluyor zaten. Dibindeki e, moleküllerin kinetik enerjisi de çok fazla. O yüzden e, sıvının her yerinde gerçekleşiyor diyoruz. Buharlaşma her sıcaklıkta olur. Kaynama ise sadece kaynama sıcaklığında. Yani ben suyu beş santigrat derecede de, on santigrat derecede de, doksan santigrat derecede de, yüz santigrat derecede de buharlaştırırım. Ama sadece, yani bir atmosfer basınç altında sadece yüz santigrat derecede kaynatabilirim. O yüzden buharlaşma dediğim şey her sıcaklıkta olur ama e, kaynama dediğim şey e, her sıvının saf sıvılar için ayırt edici bir özelliktir. Belirli bir kaynama noktası vardır.
Buharlaşma anında gözle görülür bir değişim olmaz arkadaşlar ama kaynama anında e, zaten kettle'a suyu koyduğunuzda fark edersiniz onu, bir fokurdama meydana gelir. E, bir hareketlenme, gözle görülür e, bir değişim, yani kabarcıklar e, meydana gelir. Buharlaşma sırasında sıvının buhar basıncı dış basınçtan küçüktür. Neden küçük? Çünkü zaten e, buhar basıncı dış basıncı eşit olsa zaten kaynama gerçekleşir. O yüzden buharlaşma anında dış basınçtan daha düşük bir e, buhar basıncına ihtiyaç e, olması gerekiyor. Ama kaynama anında zaten kaynamanın tanımından da tekrar söylüyorum. E, bir sıvının buhar basıncı dış basınca eşit olduğu anda kaynama gerçekleşecek. O yüzden kaynama anında buhar basıncı, sıvının buhar basıncı ve dış basınç birbirine eşit olmak zorunda. Şuraya bir soru yazdım. O soruyu birlikte çözmeye çalışalım gençler. Birinde saf su var yirmi beş santigrat derecede, birinde tuzlu su var. Şimdi bu bildiğimiz, şu ana kadar anlattığımız şeyler üzerinden gidersek, suyun içerisine uçucu olmayan bir madde karıştırmışım, tuz karıştırmışım değil mi? O zaman suyun içerisinde uçucu olmayan bir madde çözünürse eğer kaynama noktası yükselir, buhar basıncı düşer değil mi? Daha zor buharlaşır. Şimdi aşağıdaki grafiklere bakalım bir. Ee, sıcaklık zaman grafikleri kaynama anındaki, şurada kaynama anındaki sıcaklık zaman grafikleri vermiş. Şuraya kaynama diyelim. Şimdi bakıyorum. Kaynama da demeye gerek yok. Sıcaklık zaman grafiği. Ne yapıyorum? yirmi beş santigrat derecede bir su var elimde. Isıtıyorum, ısıtıyorum, ısıtıyorum, ısıtıyorum. yüz santigrat dereceye gelince kaynamaya başlar. Daha sonra hal değişim grafiklerini görürken zaten e, bunu anlatacağım. E, ben e, yüz santigrat dereceye gelene kadar verdiğim enerji moleküllerin kinetik enerjisini arttırır. Şurada verdiğim enerji ise, şurada hal değişimi için verdiğim enerji ise e, taneciklerin e, potansiyel enerjisini arttırır. Yani durum enerjisidir. Tanecikleri birbirinden uzaklaştırmak için kullanılır. O zaman saf su için bu doğru. Sıcaklığı yükselecek, yükselecek, yüz santigrat derecede sabit kalacak. Tuzlu suyun da yüz santigrat derecenin üstünde bir sıcaklıkta kaynaması gerekiyor. Çünkü uçucu olmayan bir madde koydum. Bakıyorum, tabii ki tuzlu suyun e, sabit bir sıcaklığı yoktur. Doygun haline gelene kadar e, sabit bir kaynama noktası yoktur gençler. Çünkü saf bir madde değil. O zaman tuzlu su e, sıcaklığı yükselecek, yükselecek, yükselecek. Şurada kaynamaya başlamış bu. Bunu söylediğine göre şurada kaynamaya başlamış. yüz santigrat derece. Ama su zaten yüz santigrat derecede kaynıyordu. Ben içerisine tuz koyarsam yüz artı A kadar bir derecede, yani yüzün üstünde bir derecede kaynıyor. yüz bir olur, yüz nokta beş olur.
E, içine ne kadar tuz karıştırdığım önemli. O yüzden bu yanlış gençler, yüzün üzerinde bir derecede kaynaması gerekir. Şuraya bakıyorum ikinci öncüle, her iki sıvıda kaynarken buhar basıncı dış basınca eşittir diyor. Kaynama anında eğer aynı ortamdalarsa bakıyorum dış basınçları ikisinde bir atmosfer. Bunların buhar basıncı bu dış basınca eşit olduğu anda kaynama gerçekleşiyordu zaten. O yüzden e, kaynarken, aynı ortamda kaynarken buhar basınçları dış basınca eşit olmak zorundadır diyorum. Diğerine bakıyorum. Şimdi aynı sıcaklıkta şu grafiğe göre şu sıcaklığı seçelim. Herhangi bir sıcaklık seçelim. Mesela kırmızıyla çizeceğim. Şu sıcaklığı seçelim. Bu sıcaklıkta benim biraz önce dedim ki tuzlu suyun kaynama noktası yüksek, buhar basıncı düşüktür değil mi? Yani buharlaşması zordur. Ama bana burada diyor ki tuzlu suyun buharlaşması daha kolaydır diyor. Şuraya bir değer verirsem, şöyle şuraya on dersem atıyorum. Şurası beş gibi bir değer. Yani saf suyun buhar basıncı beş iken tuzlu suyunki ondur diyor. Yani saf su, e, tuzlu su pardon daha uçucudur diyor. Ama öyle değil. E, çünkü ben suyun içerisine uçucu olmayan bir madde karıştırırsam eğer e, kaynama noktası artar, buhar basıncı azalır. Yani uçuculuğu azalır. E, uçuculuğu azalır gençler. O yüzden tuzlu suyun buhar basıncının daha düşük olmasını beklerdim ben. Bu da yanlış diyorum. E, kaynama ile anlatacağım e, şeyler bu kadar. Bundan sonraki derste hem soru çözeceğiz, hem hal değişim grafiklerinden bahsedeceğiz, hem de gazlardan bahsedeceğiz. E, notlarınızı alarak çalışın. Sizi seviyorum. Kendinize dikkat edin. Arrivederci.